Mahkeme Hande Erçel'in açtığı tazminat davasını reddetti.
Yuvarlak ve yani tombul yanaklı demeye çalışmış. Bazlama böyle puftu puftu.
Bu kadar masum yani.
Sence bu bir hakaret mi Tayyar abi?
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz kadınları anlamak gerçekten güç.
Hande Erçel bazlamadan bir türlü kurtulamıyor. Bazlama surat meselesi Hande'nin yüzünü mahkemede de güldürmedi. Erçel'in açtığı dava neden reddedildi? Bazlama suratın hikayesi geliyor.
Artık uzaktan bakar, bakar bakar ağlarsın.
Ah Hande vah Hande, aylardır kurtulamadım şu bazlama meselesinden. Geçen seneden beri gündeme ara ara gelen bazlama haberleri yine zirveye çıktı. Geçen sene sosyal medya fenomeni Lütfü Alp Kılınç, Hande Erçel'in bir fotoğrafını paylaşmış ve altına bazlama surat yazmıştı. Daha sonra Hande Erçel bu bazlama olaylarına bayağı ağlamış ve soluğu savcılıkta almıştı. 15 bin liralık manevi tazminat davası açan Hande Erçel aynı zamanda savcılığa suç duyurusunda bulunmuştu.
15-20 milyara yakın bir tazminat tutarı istiyor benden. Öyle, onu biriktirmeye çalışıyorum, hala da çalışıyorum.
Sosyal medya fenomeni Lütfü Alp Kılınç hakkında kişileri huzur ve sükununu bozma suçundan 3 aydan 1 yıla kadar hapis sistemiyle İstanbul Asliye Ceza Mahkemesi'ne dava açılmıştı. Ve mahkeme kararını verdi. Mahkeme Hande Erçel'in açtığı tazminat davasını reddetti.
Artık uzaktan bakar, bakar bakar ağlarsın.
Emre, her yani gördüğümde ve bu haber önüme düştüğünde gülüyorum yani.
Niye gülüyorsun?
Bazlama.
Ben hiç gülmüyorum vallahi ya.
<laughs>
Bir kadına bu kadar şakayla karışık bazlama kötü bir şey olmayabilir ama neyi nasıl ifade ettiğin çok önemli.
Bazlama kötü bir şey değil ki hayatım ya. Kötü bir şey değil yani. <laughs> Hayır, yuvarlak ve yani tombul yanaklı demeye çalışmış. Bazlama böyle puftu puftu.
Bu kadar masum yani.
Sence bu bir hakaret mi Tayyar abi?
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz kadınları anlamak gerçekten güç. Başka zaman olsa bunun için olay çıkartırsınız.
Bazlama değil mi sence? Neden?
Vay kadına şiddet, bu ne rezalet bilmem ne falan. Mesela Hande Erçel olunca hemen böyle bir işin şeyi var.
Yani bir insanın yüzü yuvarlak olabilir.
Şakasal bölümü var. Hande'yi oyuncu olarak çok tutmam ama Hande'ye yapılanın bence terbiyesizce bir tavır olduğunu düşünüyorum.
Sadece ben değilim ama başka... Evet. Ne olmuş? Küfür etmemişler ki,
Şakası bile kötü bunun.
Vallahi ben o kadar ben komik esprili buldum Tayyar abi.
bazlama demişler. Bazlama gibi benziyor mu? Benziyor mu? Bence benziyor yani.
Şimdi kamera önündeki bir kız ona bunu yazan da bir sosyal medya fenomeni. Ne demiş? Bazlama Erçel'le en gerçekçi yastık savaşını yaptık diye. Yani binlerce yorum geliyor bunun gibi bu kıza. Kız. Bu arada sana <laughs> katılıyorum. Çok hanımefendi bir kız. Çok oyunculuğunu ben de tasvip etmiyorum ama çok güzel bir kadın. Bunun için zaten bu kadar da hızlı bir yükselişteyken kameraların ya da insanların eleştirilerinin odağında olması normal. Evet olmasın ama benim için orada abi bazlama yazmasının herhangi birinin Hande Erçel'e girip her gün yazılan binlerce yorumdan bir farkı yok.
Ya bizim bir
Şimdi bu
Ne farkı var?
akrabamıza köy ekmeği suratlı demiştim mesela.
arkadaşın sosyal medya fenomeni olması demek Hande Erçel'i bir şeye benzetme şeyini vermez ona, lüksünü vermez ona.
Hiç kırıcı değil yani. <laughs>
Abi kimse kimseye vermez ama
Yuvarlak haklı demeye çalışmış hayatım.
Bak.
hakaret değil bu bence.
Ayrıca da hukuk da zaten bunu böyle bir hakaret gibi algılamamış yani.
Ya Allah aşkına ona bakarsan Davut Güloğlu'na Bir araba laf ettiler. Örnek şeydir de karardır da. Sen ünlü olduğun için zaten baştan kabul ediyorsun bunları. Bunlar eleştiri babında sana söylenmiş şeylerdir diyerek davayı reddettiler ve örnek davadır. Şimdi medya ile ilgili böyle bana hakaret davası dediklerinde hemen o Davut Güloğlu kararını avukatlar dosyaya ekliyorlar. Efendim bunlar popüler, bunlar zaten bu hayatı kabul etmekle bunu alır ama şimdi karşımızda bir kadından bahsediyoruz. İki, bu arkadaşın hiç böyle samimiyetle sadece eğlence olsun diye bunu söylediğine inanmıyorum.
Abi
Ya Tayyar bir dakika,
İnanmıyorum yani.
tamamen tamamen eğlenceyle.
bir dakika, bir dakika. Size sevgili bir dakika.
Ama eğlence ise Alp'in Hande ile bir diyaloğu olmalı ki bu espriyi yapabilecek kadar
Yo
Abi
kendine yakın hissetsin.
neymiş?
bunlar da böyle ayakta duracaklar.
Ya hayır tabii ki de yani.
Üretim olmayan adam
Ya bir
Ya ünlü.
böyle laf söyleyecek.
ayakta duracak diye
Tayyar'cığım ünlü.
Kötü mizah yapacak. Bir de gündemde kalacak sosyal medya
Hande'ye bazlama, ötekine patates, ötekine
Hayır
fenomeni.
havuç muhabbetiyle mi yürüyecekler bunlar?
bir dakika. Bizim şimdi ekmeğimiz biz ünlülerden yiyoruz. Onları konuşuyoruz. Her biriyle dostluğumuz var mı? Yok. Tanımadıklarımız üzerinde de konuşuyorum.
Benim var vallahi.
Bir dakika.
O yüzden de gönül rahatlığıyla söylüyorum ne söyleyeceksen.
Benim de var. Tamam o Emre'nin de var. Ona bak sen neyin havasını atıyorsun arkadaşım? Benim de var, senin de var, onun da var. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Alp Kılınç'ın avukatının savunması var şimdi.
Nasıl bir avukatmış?
Müvekkili yani bir dakika <laughs> okuyorum, bir dakika bekleyin.
Ben de tutacağım o avukatı.
Hemen hemen okuyorum size. Yapılan açıklamalar diyorlar ki işte yani bazlama bir hani hukuksal olarak bir hakaret sayılır mı sayılmaz mı? Bu taraf diyor ki müvekkili için müvekkilimin doğduğu büyüdüğü yöre itibariyle Anadolu'nun bağrından kopmuş biri olup bazlama ekmeğinin çok sevilen bolca tüketilen bir ekmek türü yani bir <laughs> nimet olmasından ötürü Sayın Hande Erçel ile ilgili olarak bazlama surat ifadesini kullanmıştır. Bu ifade asla hakaret amaçlı kullanılmamış olup Sayın Hande Erçel'in herkese malum olan yüz güzelliğini esprili bir şekilde tespitte bulunmuştur.
Avukat var ipten alır, avukat var ipe götürür Canan.
Nimet demiş kıza. Nimet vardı. <laughs>
Avukat Bey çok eğlenmiş ama müvekkilinin bir kadına aleni şakayla karışık hakaret ettiğini kabul etsin bir kere.
Hayatım bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bazlama yuvarlak ve puf böyle puf puf gibi bir ekmektir biliyorsun.
Evet. Evet.
İçi böyle puftur.
Yani bu çok sevimli bir yiyecek diye bunu bir kadına şey mi yapmalıyız?
Hayatım.
Kartvizit olarak iliştirmeli miyiz?
Hayır yuvarlak surat ve yanaklarında tombiş demeye çalışmış.
Ya yapmayın Allah aşkına.
Bak Hande Erçel'in de eğer böyle bir derdi olmasa yanaklarını Hollywood yanağı yaptırır mı Emre'cim? İyice zayıflar dünyanın sporunu yapıp dal kadar kalır mı sence yani?
Şimdi bir teşbih, bir benzetme var Tayyar abicim.
O
Bilirsin halk arasında bazı yok olur mesela bazı sebzeleri, özür dilerim, işte patates gibi, salatalık gibi maalesef çirkin şeylerle objeleştirdikleri için ve yıllardır da yaygın olduğu için bunlar artık hakaret kapsamına giriyor.
Teşbihte hata olmaz yani. Emre iyice iyice yerden çıkıyorsun sen.
Ama şimdi bazlama literatüre yeni girdi bu adamlar sayesinde.
şimdi ben de şu hıyar ben çok seviyorum, ne
Çok iyi bilirsin. Ebru Şallı'ya.
Ama hıyar artık literatürde var
yapayım? Ya
Var.
Tayyar abi, onun ne anlama
yani.
Bir dakika. Ebru Şallı'ya.
geldiği belli.
Bir dakika Ebru Şallı'ya sen benden daha iyi bilirsin.
Çubuk kraker manken deniyordu.
Evet.
Ona niye hiç kimse kızmıyordu?
Çubuk kraker mankenle bazlama surat ikisi arasında bağlantı mı kurdun? Ya vallahi tebrik ediyorum ya.
Tayyar abi.
Ya Hande'yi gömmek için elinden gelen her şeyi yaptın yani.
Tayyar abi.
Bazlama yuvarlak ve puftu puftu yanakları var demek Tayyar'cığım.
Bak, eğlencesi iki yakın dost birbirlerine esprili anlamda yapsana ama sadece ben bir sosyal medya fenomeniyim.
İyi bak nimet demiş ya. Nimetin neresi hakaret?
Beni de milyonlarca insan takip ediyor. Bir hoşluk yapayım, duruşuna da bazlama surat diyeyim, üstünden de yürüyelim. Bana göre üstü kapalı eğlenmiş ve hakaret etmiş kadına.
Bak şimdi nişanlım diyor ki Ayşen Gruda'ya da domates güzeli diyordu.
Evet.
Kadın bundan domatese benziyorum diyor muydu diyor mesela.
Çünkü Ayşen Gruda'nın domates güzeli olmasının bir sebebi var. Çünkü oynadığı sinema filminde Ayşen Gruda bir güzellik yarışmasında domates güzeli seçiliyor. Sonrasında da böyle alındı. Bu bir şey değil ki.
Bazlama surat bana göre de hakaret değil.
Tayyar abi. Bana göre de değil ve şöyle bir şey olması lazım.
Yakışıksız.
Vallahi hakimin alnından
O zaman
Hakaret olmasa bile bence yakışıksız bir kadına karşı
öpüyorum.
hiç yapılmaması
özellikle.
Gayet ay gibi demek.
lazım.
Niye bir dakika? Ay bir şey sorabilir miyim Emre'ciğim? Ay parçası gibi yüzüm var demenin de ondan hiçbir farkı yok biliyor musun?
Evet.
Ay parçası.
Hadi canım. Ya hadi yapma ya.
Bak Tayyar sana yemin ediyorum.
Hadi boş ver ya.
Şişko bir yüz.
Sen ya bir şey söyleyeyim mi?
Puftu puf bir ya. Yemin ediyorum sana ay parçası gibi demenin şu <laughs>
Senin de bazı kadınlara net takıntın var, üstünden yürüyorsun. Hande de bunlardan biri.
Son olarak da şeyi söyleyeyim, şimdi bu fenomen dedik de bunlar böyle ayakta duruyor.
Yani Hande Erçel'in yüzü çok tatlıdır. Onun için bazlama surat demiştir yani.
Çok çok güzel bir kadın.
Yağ sürersin, reçel sürersin, bal sürersin, mis yersin yine.
Bak.
<laughs>
Arkadaşı bu espriyi yaparsa buna asla sesimi çıkartmam. İkisinin arasında buna ilişkin belki ama hiç tanımadığı bir adam.
Hayatım şimdi bir dakika.
Sadece sosyal medyada farkındalık yaratayım, biraz daha hareket olsun diye bu
Yahu ben Hande Erçel'i... Bir dakika.
Ama yarattı mı Tayyar abi?
yakışık almamış. Yarattı tabii, bak konuşuyoruz işte.
Aşkım bir şey soracağım sana.
Daha bunu bırak, adliyede konuşulmuş yani.
Biz konuştuğumuz herkesi tanıyor muyuz? Konuştuğumuz herkesi tanıyor muyuz yani? Yok.
Şahsım adına evet.
Hayır hayatım bazılarını tanımıyoruz şimdi mesela. Sen Hande'yi tanıyor musun? Ben tanımıyorum.
Ben tanıyorum.
Ya bu bazlama yazan herkese dava mı açacaklar o zaman?
Tamam kalk o zaman basından. <laughs> Bu nedir ya?
Şunu demek istiyorum. Şimdi Tayyar abi, Canan, Hande, evet bel altına vurulmamış.
Ya ana avrat düz gidersin, küfredersin anlarım yani.
Hakaret yok bir, evet yanlış bir espri.
Çok tatlı bazlama surat.
Ben yapmam mesela. Benim jargonumda böyle bir
Aa, ben yaparım.
Tamam.
benzetme yok.
Ben yaparım.
Ama mahkemeye verip tazminat alana kadar bak sevgili Hande ve diğer oyuncular size neler yazıyorlar o yorumlarda.
Oo.
Onları verin. Hiç kimsenin bel altına, ailesine, kişiliğine girilmez. Ama fiziksel özelliğiyle şey yapmış, dava açmaya gerek yok. Uyardı ki. Yani seni muhatap almıyorum de ha ha de geç. Yani sen özgüvenli olman lazım ya.
Ama bu nasıl bir şeyse bak şurada sana hak veririm.
Kamera önündeki bir kadınsın.
Yani şimdi ismini vermeyeyim, bir akrabamız bayramda geldiği zaman ben de ablama dönüp ama git ya dünya kadar dava varken
Bir de mahkemeleri bununla meşgul ediyorlar Canan.
Şimdi artık da mahkemeler bakmıyorlar böyle
köy ekmeği suratlı demişti.
Valla bakmasınlar valla Tayyar
işlere.
Mesela o da çok kırılmıştı mesela akrabamıza köy ekmeği suratlı benzetmesi yapmıştı.
abi.
Mesela o da çok kırılmıştı <laughs> demek ki bu.
Çünkü
Ha bir de kaşık surat var. Bana kaşık surat diyorlar bak.
bütün bu söylediklerimizin tamamı insanların fiziksel görünümleriyle ilgili yapılmış laflardır.
Ben hiç kırılmıyorum bana kaşık surat dediklerinde.
Bazı insanlar gülerler, geçerler. Bazı insanların da zoruna gidebilir böyle şeyler. Ben bir kez daha söylüyorum.
Ya göz önündeysen herkes seninle her şeyi konuşabilir.
Alp Kılıç denilen arkadaşımızın iyi niyetle şaka yaptığına inanmıyorum. Bence Hande de inanmadığı için açtı bu davayı.
Hayatım Ben seninle şu konuda ayrılıyorum.
Biraz da avukatının gazına gelmiştir.
Emre de benden o tarafta düşünüyorum.
Çünkü o zamanlar gazetelerde bu çok fazla köpürdü böyle. Bu hakaret mevzusu şey meselesi.
Bu arada başka fenomen bir damga bıraktı mı? Bıraktı ama yani sevgili Hande başka bir
Bıraktı tabii.
Bak eğer bak bir de Emre'cim sana aslında bir cümle söyledin, onu unuttun sonra söylemeyi yani bana VTR'ye dönerken.
şeyle anılacağına bazlama suratla anıl ne olacak?
Gocunmuş ki üstüne alındı dedin.
Aynen.
Şimdi Emre'nin lafı o.
Ya gocunması var mı? Gocunmasa bunu gidip de mahkemeye verir miydi?
Tamam.
Belli ki alınganlık göstermiş bu işe
Ve
Tamam,
zaten.
yanaklarını aldırdığı haberleri dönüyordu.
gocunmamalısın. Demek ki yanaklarında senin de bir sıkıntın var ama yani hani bazlama suratlı ya da köy ekmeği suratlı ya da ay parçası ya da kaşık suratlı demek kötü bir şey değil yani. Teşbih hata olmaz.
Ya niye insanları illa bir şeye benzetmek zorundayız
Ama onlar
Tamam, ay tartışamayacağım.
yani?
konuşuldukça var oluyorlar Tayyar
Seninle de
Ya
abi.
tartışamayacağım. Yeni bir...
konuşalım da bir şeye benzetmeyelim ama yani.
Beyler.
Ama malzeme bunlar da espri Tayyar abi. Tabii hoş değil ama espri malzeme.
Ya arkadaşlar Gökhan ısrar ediyor. Merve Boluğur VTR'sini seyredelim.
Özür diliyoruz moderatörümüz.
Hadi bakalım.
Gene yani bu kızcağız ayrıldıktan